Merhaba arkadaşlar, Hayvan Severler kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar güvercinlerimizi yemleyeceğiz ve yumurtaya bakacağım. Yumurtalara. Bunların yumurtasını kırdım. İkinci yumurtayı yumurtlamadık, yumurtlamadılar. Şimdi o zaten onlar zaten bir iki haftaya yumurtlarlar. Bunlar şey, şimdi bunların yuvasına bakacağım. Erkek ötüyor yuvaya, şey diyor galiba, çağırıyor, yumurtlayacak galiba, bilmiyorum. Şunların ikisi. Ee, başka şey, şu an yem, yem vereceğim onları, yemleyeceğim. Yoncalar bitmiş, bitirmişler ve şu var ya, şu on, ben bunu salabilirim çünkü çok şey, diğer benim güvercinimle şey ee, eş olmuşlar. Tepeliyle eş olmuşlar. Bilmiyorum, çok kötü yavru çıkacak. Hem durun, ben bunlara şeye böyle buraya konsunlar diye uğraşıyorum ama. Hadi oğlum sen yaparsın, sen alışıksın biraz. Bu gelecek gibi. Biraz diken attığımda hemen geliyorlar. Durun, elimden yem vermeye çalışmayacağım bu sefer. Sularını şimdi verdim zaten. Bunun... Şimdi yavruya bakacağız. Yavru bayağı büyüdü. Yavrunun bugün yirminci günü. on, on güne falan uçmaya başlar. Hani buralarda birkaç güne yürümeye başlar. Annesi babası sonra gagalıyor, onu düş yere indiriyor. Yem yemeyi falan öğretiyor. Bunu öyle yaptılar. Şunu öyle öğrettiler. Kızım çekil. Bugün hava süper arkadaşlar, güneşli. Bu ötüyor ama kafamda bir soru işareti var. Bu bununla eş olmuşlar mı? Çünkü bakın ötüyor, hiç ötmüyordu. Ötsün biraz bakalım. Hazır yerken. Hazır. Her gün geçtikçe bakın siyahlık azalıyor. Bunu bunun siyahlığı kaybolacak. Anne yatıyor yumurtalarda.
Sonra bakacağız onlar yumurtalarına. Şimdi bunlar ayağımın yanında. Dur. Dur dur tamam, görmedim seni. Şununla eş olmuştu. O yüzden onu arıtmak istiyorum. Bakın yumurta yok. Buraya da geliyorlar arada sırada ama durun bakalım. Oo yapmışlar bayağı yuvayı arkadaşlar. Bu bu öylesine kendine erkek arıyor arkadaşlar. O dişi nereden anladın derseniz şey çok dikkatimi çekti. Her erkek yuvasının yanına gittiğinde ötüyor. Sadece dişiler ötmüyor gittiğinde. Ona baktım. Bilmiyorum, bu da ötmüyor da bu yuva biraz değişik, böyle değişik olmuş biraz. Olsun yine değil. Şşt. Oradaki yuva nasıl? Yumurta var mı sende? Bakamıyoruz da. Bakacağız sonra. Bura böyle yumurtlar biraz daha yuva yapacak kesin. Biraz daha yanacaklar lazım. Biraz daha yapacak yuvayı. Her neyse. Bu yumurtadan birazcık yumurtadan hani şey etsin, yumurtadan kalkarsa ben yumurtayı gösteririm. Arkadaşlar yumurtaya şu an göstermeye çalışayım sizlere. Kaldırmaya çalışıyorum biraz dişi, bakın. Yumurta hala yavru falan yok. Bunları, aa bu inmiş. Durun. O, o inmiş. Biz onun yuvasına bakalım. Bu da ötüyor. Başı. Lan. Çiftleşecek misin? Ha, gagalıyor filan ama şimdi bunun yuvası olduğundan bakın. Sadece erkek ötüyor. Bakın. Ve zaten erkek gibi de ötüyor, ötüşünü duyduğum var. Of, ona bir erkek lazım. Ben onların yuvasını onlar yuvadan indiğinde açacağım. Arkadaşlar göstermeye çalışayım. Bilmiyorum, gösterebildiğim kadar göstermeye çalıştım. Hangi çarpışıyorlar. Üzerime geliyor bu da. Ben buradan kaç, koş, kaçayım. En iyisi. Ha şimdi bunlar. Bakın bu erkek demin şey, bu dişi öttü. Bu da kovaladı onu. Şunu öttü. İkisinin ayağına zaten babam ile sarı bilezik taktık. Hani eşler için.
Lan görme, önüme birden geldi, <laughs> görmedim. Buna bakıyordum. Hani böyle işte. Oh, birazcık da yonca atalım şunlara. Ben yonca atıp geleceğim. Evet arkadaşlar. Geldim. Yani bunlar köşede duruyor. Bu yanlı, yalnız ötüyor bazen ama buna bakın. Suyu da hemen kirlettiler. Bekliyorum diğerlerini gelsinler diye. Yuvaya şey etsinler diye. E, yonca taşısınlar diye. Birazcık attım bu sefer. Bakın ötüyor. Hadi. Bakın yuvaya girecek. Yuvada ötecek. Yuvada ötecek şimdi kesin. Ama benden korktuğu için. Şu onun eşi olacak. Hadi yuvaya gir. Tamam. Bu da ötüyor. Yuvaları var. Onlar başka yerlere şey çalışıyor ama. Şu an hangisi ötüyor bilmiyorum. Hiç kızım. Neden korktuğu hakkında hiçbir fikrim yok. Şu siyah olan var ya arkadaşlar, onlar bilmiyorum. Nasıl takla atacak acaba? Video on dakika olsun bitireceğim. İki gündür, iki gündür uzun videolar yüklüyorum. Öt, öt. Bu da ötsün. Şu an, ah tamam.
Bu da her dişi ötüyor. Arkadaşlar bu yavru postaya benzemiyor mu? Gagası. Yakınlaştıramıyorum. Durun. Hah. Böyle deneyeceğim yakınlaştırmaya. Çalışacağım. Hah. Gagası uzun böyle posta gibi. Ama siyah gaga. Ha. Video neden kasıyor? Şimdi böyle olduğunda tamam, düzeldi. Video on dakika olmuş. Bu da yere inmiyor. Yuvaya girip bir kere ötmeye başlasa. Ben onları yuvaya kapatsam eş olurlar. Bence. <clears throat> Sadece onlar eş değil. Uçacak. Bu da çok kızgın erkek. Baksanıza, <laughs> erkeğe bile ötüyor. Ha, bu da ötüyor. Ama baba, ben ona baba diyorum. <laughs> Yavrum, yavrum babası diye baba değil. Ben genelde ona sürekli baba diyorum. Neyse arkadaşlar, video video şimdi video şimdi aa dizim. Çok dizim acıyor. Tamam. Videoyu beğenseniz beğenmeyi, aşağıdan yorum yapmayı, soldan abone olmayı unutmayın. Son bir kere yavruyu göstereceğim. Şöyle. Yumurtalara da bakalım son bir defa. Kızım sakin ol, sakin ol kızım. Öyle gördünüz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.